Kıymetli dostlar, bugün Sakarya'nın Karasu ilçesindeyim. Kıymetli esnaf, fındık, fındık üreticisi Ercan Ertan Bey ile beraberim.
Ercan Ertan.
Bugün günlerden güzel bir gün. Cumartesi. Ayın kaçıydı? on bir mi on ikisi mi?
On biri bugün. On bir.
on bir olacak herhalde.
on bir. E, yok dün on bir idi ya. Ben gün...
Bugün mü on iki?
Bugün on biri.
Bugün on bir. He. on bir, bir.
on bir.
Çok güzel bir, hep tek rakamlar.
Yok.
Kıymetli Ercan Bey ile şu anda sabah saatlerinde mekanındayım arkadaşlar. Ee, iki gün önce bu bölgeye geleceğim diye mesaj atmıştım. Ercan Bey beni aradı saat gece on bir buçukta.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Neyse alo dedik. Beyefendi dedi ki bu tarafa gelecekmişsiniz. Benim malı getir, malım kalmadı. Tamam. Abi tamam da bu gecenin bu saatinde bu kadar heyecan neden diye sorduğumda, buyurun Ercan Bey, neydi o heyecanın?
Ee, memnun kaldım.
Gece
Ee, ne o? Kokarca mokarca benim bahçede görmedim.
ya bana bak, kokarcayı görmedin de biz şimdi kokarca ürünü değil bizim.
Yok yok.
Genel bak enişte ben
Yani ama ben şey, sizin videoyu e, izleyince, millet hep kokarcadan bahsedince baktım ki herkesin gündeminde kokarca var.
ha.
Ben esas verim, e, kalite, e, bahçemde e, milletin bahsettiği şikayetler de olmayınca e, ve bu seneki gündemde herkes kokarcadan bahsedince önce ondan başlamak istedim.
Kalite.
Yoksa randımanım da güzel benim. Herkes otuz altı, otuz sekiz, kırk iki, ee, en iyi alan kırk dört, kırk altı almış bu sene. Benim randımanım elli bir geldi. Yani o açıdan e, e, etraftaki şikayetleri görmediğim için e, memnun olduğum için devam ediyoruz.
Hmm.
Başka bir şey yok.
Bir de bana bir şey demiştiniz. Şimdi kokarcaya geleceğim. Kokarca konusu benim bayağı yaralarımdan biri ama insanlarımız pek çalışmadığı için kokarca üzerine geçen yıl başıboş bıraktılar.
Evet.
altıncı aydan sonra pek bahçeye giren olmadı. Tabii sıcakların da artması o popülasyonun artmasına sebep oldu. Ee, geçen yine bir çalışma ortamında bunu dile getirdim ben. Ee, bitkinin genel koruyucu, genel işte besleyici e, sistemlerini biz eğer yerine getirirsek birçok zararlılardan biz zarar görmeyeceğiz.
Evet.
Mesela siz bana o akşam şunu dediniz. E, tarlayı kesecektik. Kimindi o? Onu söyler misin?
Ha, benim bir yandaki biraderin, bir biraderin bizim dal kesen dedi ki ee, dal kurdu girmiş.
He.
Dal kurdu girince bu sene böyle idare etsin de seneye burayı keselim. E Yeniden çıkan dalları büyütelim, yeniden yapalım bu bahçeyi.
Diyor.
Bana dedi bunu. E deyince ben şaşırdım. Aklıma bu Aysa geldi. Dedim ya bunu dedim bir yıkayalım bakalım ne olacak. Belki kuvvetlendiririz, bir şey olur. Seneye bir baktık sanki dal kurdu hiç gelmemiş bahçeye. Yani ve kesmekten kurtardı bahçe. Yani bu bana hayret etti yani, ilginç geldi yani.
Şimdi şu anda e, işte arkadaşlar ben e, bitki sade bir tane elementle iki tane elementle dengeli beslenmediğini yıllardan beri anlatmaktaydım. İşte burada canlı şahidi. Dal kurdunu yok ettik değil mi?
Yok ettik.
Yani yani şöyle bir durum var.
Ve bahçe kesilmekten kurtardı.
Ercan Bey ne kadar yok ettik dese bile tek tük olur. Ama biz genelde e, o bahçemizi kurtardık ve kesilecek verim üç dört yıl beş yıl e, verim he,
İlla ki varsa da tek tek kontrol etmedim ama genel olarak sanki bana o gün bitti.
o yoğunluk kalmadı. Evet.
Yani tek tük.
Ercan Bey'in ben dediklerine çok katılan birisiyim. Ercan Bey'le biz iki bin on dokuz yılında tanışmıştık. Hatta iki, şey, kaçtı? yedinci ayın on ikisiydi. Ercan Bey beni aradı. Dedi ya ben dedi sizi izliyorum. Bana dedi senin üründen ürün gönder. Ben de Ercan Bey'e şunu dedim. Ercan Bey gelmişiz sezonun sonuna. on ikinci, yedinci ayın on ikisi. Sana benim pek bir verimlilikte bir katkım olmaz. Ama kalitede, randımanda sana dur, dur heyecan yapma.
Az da olsa oldu. Oldu.
Ben dediklerini söylüyorum.
<laughs>
Sana dedim yüzde on bir katkım ancak olur ama gelecek yıla yatırım yapmış olursun demiştim sevgili kıymetli dostuma. Ee, sezon sonu takip ettim. Geldik buraya yine arazi e, gezmelerinde.
Aleykümselam.
Ercan Bey bana şunu dedi. O yıl çok Amerikan kelebeği vardı. Bana anlatır mısın tekrar? Şimdi anlat.
Ee,
Şu anda e, fındığın işte randımanını, e, tokluğunu, boş oranının düşüklüğünü o zaman söylemiştin. Ercan Bey yani git beş yıl geriye. Hadi bakayım.
evet.
Gidelim. Ondan sonra e, Amerikan kelebeği vardı.
Şimdi ben
Amerikan kelebeği benim çok dikkatimi çekti. Ben de bunu bir iki tane videoda anlattım. Tabii bazı arkadaşlarımız e, farklı farklı yorumlar da yaptı.
ben
Yapsın ama burada canlı şahidi ben, beni takip eden diğer çiftçi arkadaşların da çok zoruna gitmiş bu olay.
ya bir oturu oturup e, biraz soluklanayım dedim.
Çalışırken.
Çalışırken ocağın altına üzerime şöyle bir baktım, atıyor kendine. Amerikan kelebeği.
Hı.
Yapraklardan kendini atıyor aşağıya.
Evet.
Ama ölmüyorlar. Canlılar.
Hı hı.
Ama ocaklarda Amerikan <coughs> kelebeği kırk beş gün, ondan sonra Ağustos'un işte on ikisinde miydi? Onunda mı ne aldım sizden?
Yok, e, Temmuz'un on ikisinde aldınız, on yedisinde falan kullan.
Temmuz'un pardon yani evet. bir Eylül'e kadar, iki Eylül'e kadar etkisi sürdü. Yani hep attılar kendini ama öldürmedi. Ölü sonradan hayır, yere canlı düştü hepsi.
Yok, ölmüştür o. O, o aşağıya düşmüşse ya canlı düşecek, can çekişiyor da.
<laughs> Yere oldu.
Şimdi orada knockout olmuş arkadaşlar. Yani bir şekilde biz bir çiftçimizi kırk beş gün, kırk altı gün veya elli gün, doğru mu hocam?
Baktım koruma sağlıyor. Yani benim e, kıyılarından biraz başlamıştı böyle. Nasıl baş, onu atana kadar hangi haldeyse kırk beş gün o şekilde dondu sanki. Yani hiç etki, etki etmedi.
Evet, öyle demiştiniz bana. Beni aradı. Evet.
Ve e, randıman ve az da olsa fayda olması e, o da bizim için kar. E, çünkü ben elli e, en az elli üç randımana geldi o zaman fındık. Yani yeter. Benim zaten randımanım iyi olduktan sonra, içi dolgun olduktan sonra e, bu yüzde on Temmuz'da atmama rağmen e, kiloda da e, fayda sağlaması yetmiyor mu?
He. Şimdi Ercan Bey'in e, bu dediği, açıkladığı konu üzerine şimdi konuşma hakkı bana düşüyor. Doğru mu Ercan Bey?
Evet.
Sen herhalde gözlemlerini şu anda e, dal kurduydu.
O, artı pozitif.
İşte Amerikan şey bu yılki kokarcayı da sen e, pek e, rahatsız olmadın.
Evet. Bir de şeyi yok etti bahçemden. Tek tek toplatıyordum. Gül, e, gül diyoruz da.
Ko kozalak.
Kozalak.
Kozalak. Kozalak ben baş edemiyordum da o, o bahçe tertemiz oldu ya. O da gitti.
Şimdi arkadaşlar e, bazı ben şimdi bunun bu duy
Sadece verime odaklanmasın yani insanlar.
Sağlık sağlığına kavuştukça kendini düzeltiyor.
Evet. Evet.
Evet, e, kıymetli dostlar, şunu e, görüyoruz ki dengeli ve kapsayıcı bir besleme çalışmasını yaptığımız takdirde çiftçimiz bundan misli misli faydalanıyor. E, ama bana demeyin ki ne koydun ne ettin diye. Ben doğal sistemlerle bir şeyler üretiyorum. Bu da bu doğal ortamda yaptığımız sistem birçok parazitleri yok ediyor. Biz zeytinde koşnili yok ettik. Akdeniz sineğini yok ettik zeytinde. Diğer kirazda olsun efendim e, şeftali gibi koşnil rahatsızlığını yok ettik. Efendim e, ağaç üzerinde mantari rahatsızlıkları yok ettik. Zaten biz bu e, yiğidimi şu nedenle üretmiştik. E, bitki E, fungisit olmasın diye ürettik ama bu domuza da iyi gelmeye başladı. İşte Düzce tarafında falan bir yaşadık. Vatandaş biz bunu...
Aa.
<laughs> He. Ama biz domuz ilacı falan değil bu. Tabii domuzu kovuyor. Şimdi gelelim.
Ya şu Trabzon hurması Adem Hoca bak.
He.
Şurada bir yerdeydi bu. Şu birinci katın burasındaydı.
Hı.
Şu gelişmeye bak. Karıştı gitti. Yani deli gibi şu bak gözümüzün önündeki Trabzon hurması şurada bir yerdeydi yani.
Evet. Geleceğim o konuda birer birer. Şimdi arkadaşlar, e, şu bugün gündem konusu olan konuları tekrar dile getireyim. Biz bu zamana kadar yaptığımız başarıları anlattık. Ama lütfen yedinci ayda beşinci ayın on beşi veya yirmisinden itibaren bizim ürünleri kullanacak olan arkadaşlar için söylüyorum. on beş gün aralıklarla kullansınlar. Bir ay değil, on beş gün aralıklarla kullansınlar. Çünkü o kokarcanın yuva yapma e, metotlarını uzaklaştıralım. Ha, yapamazlarsa bizimkini kullansın besleme olarak. Ardından bir hafta on gün sonra diğer kimyasalı kullansınlar ama gece kullansınlar. Gündüz kullanmasınlar. Çünkü gündüz ne yapıyor hocam o kokarca? Kokuyu hissediyor. Diğer on çünkü e, kokudan veya ilaçtan etkilenen kokarca gaz atarak hızla uzaklaşıyor. Bu sefer diğerlerine de sinyal veriyor. Bunlar öyle bir e, koloni bu e, canlı.
Hı.
Diğer bahçelere gidiyor ve orada yüzde on bir e, o ilaçtan şey yapmış oluyor. O, o bahçe korunmuş oluyor.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor? Bir iki gün sonra tekrar geri gelecek demektir. Ve yedinci ayın içi çok önemli. Geçen yıl en büyük çiftçilerin zarar gördüğü e, ay da yedinci aydı. Hem sıcaklık arttı hem de e, ne yaptı?
Evet. Evet.
O kokarca gibi popülasyonu zarar verecek canlılar şey e, taarruza geçti.
Evet.
E, onun için yedinci ay çok önemli arkadaşlar. Bu ileride ben size yine karşılaştırma yapacağım. yedinci ayda atanla atmayanı.
Anladım.
Evet. Ben burada kesmek istiyorum.
Hocam, hocam bak bu kara yemişler şahlandı görüyor musun?
Evet.
Bunlar böyle değildi yani. Ufacık bir şeylerdi bunlar.
Evet, burası e, Karasu.
Ha, buralara da attınız yani.
Attım attım.
Karasu'nun arkadaşlar şu anda şehir merkezindeyiz. Yağışlı bugün hava. Ben bahçeye çıkamayacağım. Hatta bahçede bu programı yapacaktık. Ben e, Ercan Bey'e vermiş olduğu somut, deneyimli bilgilerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ ol.
Bayağı kiloda vermişsin maşallah.
<laughs> Verdim.